Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan en etkili yöntem iletişimi kesmek. İletişimi kesmek neden bu kadar çok önemli biliyor musun sevgili arkadaşım? Çünkü eski sevgilinin belki de hiç beklemediği bir şey. Eğer onunla her türlü iletişimi önümüzdeki 2 ila 4 hafta içinde kesersen ciddi anlamda karşı tarafın aklında soru işaretleri, olumlu anlamda soru işaretleri oluşmaya başlayacaktır. Eski sevgilin neden bana yazmıyor? Neden benim arkamdan koşmuyor? Neden sürekli beni takip etmiyor diye içten içe soracaktır. Bunu belli etmese bile iç dünyasında soru işaretleri oluşacaktır. Ve eğer seni gerçekten sevdiyse ilişkiniz boyunca ciddi anlamda içindeki o duygular tekrar filizlenecektir. Dolayısıyla ilk etapta eski sevgiline eğer gerçekten ciddi bir mesaj vermek istiyorsan onu geri kazanmakla ilgili onunla iletişimi kesmen gerekiyor. En azından ciddi anlamda bir mesafe koyman gerekiyor arana. Bazı durumlarda eski eşinle veya eski sevgilinle aynı ortamda bulunmak zorunda olabilirsin. Böyle durumlarda minimum seviyede iletişime geçmen gerekiyor. Çünkü senin yapman gereken alışılmış şeylerin dışına çıkıp ciddi anlamda eski sevgiline eğer beni terk etmek istiyorsan buna müsaade edebilirim. Yani ben de sonuç itibariyle değerli bir insanım ve ben de sensiz mutlu yaşayabilirim gibi sinyaller vermen gerekiyor. Bu seni korkutmasın. Bu normal, cazibeli, kendi değerini bilen bir insanın yaklaşım tarzıdır. Sen de değerlisin ve dolayısıyla eski sevgiline ciddi anlamda böyle mesajlar vermek zorundasın onu geri kazanmak istiyorsan. Eski sevgilin bu tip davranışlara belki de bayılacaktır, belki de sevinecektir. Çünkü bazı durumlarda, herkeste değil, eski sevgiline çok fazla baskı yapmış olabilirsin. Onun geri gelmesiyle ilgili. Sen bütün baskıyı onun üzerinden alırsan onun seni tekrar özleme fırsatını onun eline verirsin ve imkanını. Bu tabii ki bilinçli bir süreç değil. Birdenbire seni özlediğini hissedecektir. Herhangi bir ortama gittiğinde, belki bir yerde bir kahve içmeye gittiğinde sen aklına geleceksin ve seninle ne kadar güzel zaman geçirdiğini bu şekilde anımsayacaktır. Ama burada iç disiplini gerekiyor. Eğer onu gerçekten geri kazanmak, etkilemek istiyorsan dediğim gibi yapacağın en önemli şey onunla iletişimi kesmek ve bazı durumlarda minimum seviyeye indirmek. Çok önemli.
Bunu yaparsan kendi değerini bildiğini, kendinin ne kadar değerli bir insan olduğunu karşı tarafa gerçekten aktarmış olacaksın. Bu da cazibene tavan yaptıracak eski sevgilinin zihninde. Bu şekilde de olumlu bir süreç tekrar yürürlüğe girecek. Ama ciddi anlamda bunları yapmalısın diyorum. Gerçekten bunları yapmaya hazır mısın? O zaman sana çok önemli bir teklif sunmak istiyorum. Bu videonun altındaki link üzerinden bana WhatsApp üzerinden yaz. Sana 4 adet soru soracağım bir video şeklinde. Video atacağım. O soruları yanıtladıktan sonra 15 dakikalık bir görüşme ücretsiz olarak yapabiliriz. Dolayısıyla bu görüşmeden sonra da bundan sonra ne yapacağını, ne yapman gerektiğini ciddi anlamda sana söylerim. Ancak elini çabuk tut. Çünkü 15 dakikalık ücretsiz görüşmeleri herkese sunamıyorum. Sadece bu konuda ciddiyetinden emin olduğum, gerçekten içsel olarak kendini değiştirmek isteyen insanlara sunuyorum. Dolayısıyla evet, şu anda ben de bunu istiyorum diyorsan bu videonun altındaki linke tıkla ve 15 dakikalık ücretsiz görüşmede seninle buluşalım. Lütfen bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. Aynı zamanda yorum yapmayı da unutma. Ben Sinan Altıntaş ve başka videoda görüşmek üzere.